Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bugün Nako Elite Baby ile karşınızdayım. Beyazla ve sarı renk kullanacağım hanımlar. Şöyle tığım dört numara iki nokta elli milim. Şöyle bu motifleri yapılışını ve birleşimini anlatacağım size hanımlar. Bu motiflerde ne yapabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz. Bluzlarda, hırkalarda kullanabilirsiniz. Çantalarda kullanabilirsiniz. Bebek battaniyelerinde kullanabileceğiniz hem kolay hem de şık zarif duran şu motiflerin yapılışını göstereceğim size. Şimdi beyazla devam edeceğim. Şöyle örmeye şöyle kenara alıp beyaz ipimizle başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle zincir çekmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. İlk çektiğim zincirimin içine batıyorum. Şöyle sık iğne ile kapatıyorum hanımlar. bir, iki zincir, ipimi doluyorum, halkamın içine batıyorum. Şöyle bir kapatmıyorum. Aynı halkanın içine battım. iki trabzan yapıp beraber kapatıyorum. Bir zincir çektim. İpimi doluyorum. Tekrar içine batıyorum. Bir kapatmadım. Şöyle iki tane trabzan beraber kapatıyoruz. Arada bir zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Bir kapatmıyorum. İki trabzanımı bir kapatıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bir, iki trabzanı yapıp beraber kapatıyoruz hanımlar. Bir zincir çektim. Bir, iki, bir, pardon, zincir çekmeyi unuttum. Bir zincir çekiyorum. Bir, iki, bir zincir çekiyorum. Bir, iki, beraber kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci yapıyorum. bir, iki, beraber kapattım. Bir zincir çektim.
Buradaki zincire batıyorum. İki zincir çektik. Sık iğne ile şöyle kaydırmayla kapatıyorum. Bir, iki zincir ipimi doluyorum. Burada bir zincir çektik, içine giriyorum. Bir, iki, beraber kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Arada ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir, iki, beraber kapattım. Bir zincir çektim. Diğer bölüme geçiyorum. Bir, iki, beraber kapatıyorum. Arada bir zincir, aynı yere batıyorum. Bir, iki, beraber kapatıyorum. Arada bir zincir, diğer bakın zincirin içine geçiyorum. Bir, iki, şöyle beraber kapatıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir, kapatmıyorum. İkinci trabzanımı yapıp beraber kapatıyorum hanımlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Arada bir zincir, bir, iki trabzan beraber kapatıyorum. Bir zincir çektim. Bir, iki, beraber kapatıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örmeye devam edelim. Evet hanımlar, ipimi doladım. Son zincirimin içine batıyorum. Bir, iki, beraber kapattım. Bir zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Bir, iki, bir zincir çekiyorum. Buradaki bakın zincirin içine şöyle giriyorum. Kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. Bir, iki zincir, ipimi doluyorum. Bakın zincirin içine giriyorum. Bir, kapatmıyorum. iki, üç, üç tane trabzan yapıp beraber kapatıyorum. Bir, iki zincir, ipimi doluyorum. Hemen yandakine batıyorum. Bir, iki, üç, üç trabzanımı yapıp beraber kapatıyorum. Arada iki zincir, hemen yanındaki zincirin içine battım. Bir, iki, üç. Hepsi önce yuvarlak yapıyoruz. Sonra kareye çeviriyoruz hanımlar. Şöyle bir, iki zincir, bir, iki, üç. bir iki zincir. Bir sonraki zincirin içine batıyorum. bir iki üç trabzanımı yapıp hepsini beraber kapatıyorum. iki zincir. Bir sonrakinin içine battım. bir iki üç. Bu şekilde sıramızı sıra sonuna kadar tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar, bir iki zincir, sıra sonuna geldim. Burada bir zincirimiz vardı, içine giriyorum. bir iki üç tane trabzanımı yapıp beraber kapatıyorum. bir iki zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum. Şöyle kaydırma tekniğiyle kapatıyorum hanımlar. bir iki zincir, ipimi doluyorum. Buradaki şöyle zincirin içine giriyorum. bir iki üç. Şimdi artık kare yapacağız hanımlar. Şimdiye kadar yuvarlak gittik. Şimdi motifimizi kare yapacağız. bir iki üç trabzan, arada bir zincir, diğer yuvaya geçtim. bir iki üç trabzan, bir zincir, ipimi doladım. Buradaki bakın bir iki üç tane kare trabzanlarımızı yaptık. bir iki üç tane trabzan, bir iki zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. bir iki üç, bir zincir, buradaki zincirin içine giriyorum. bir iki üç trabzan, bir zincir, diğer yuvaya geçtim. bir iki üç trabzan, bir zincir, diğer yuvaya geçtim. bir iki üç trabzan. Şöyle bir iki üç tane şöyle küpümüz oldu hanımlar. Ve şimdi şöyle yine köşe yapıyoruz. bir iki üç trabzan, bir iki zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Köşelerimizi oluşturuyoruz. bir iki üç trabzan, bir zincir, hemen önümdeki zincirin içine giriyorum. bir iki üç trabzan, bir zincir, bir iki üç trabzan, bir zincir, bir iki üç trabzan, bir iki üç tane küpümüz oldu, bir zincir ve yine köşe oluşturuyoruz burada. Bir iki üç trabzan, arada iki zincir, aynı yere tekrar batıyorum. bir iki üç trabzan, bir zincir, önümdeki zincirin içine giriyorum. bir iki üç trabzan, bir zincir, bir iki üç trabzan, bir zincir, bir iki üç trabzan, bir iki üç küpümüz oldu hanımlar. Yine bir zincir çektim, buraya yine köşe oluşturacağız. Bakın bir iki üç trabzan, bir zin iki zincir, aynı yere batıyorum. bir iki üç trabzan, bir zincir çektim, buradaki zincirin altından giriyorum. Şöyle kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. bir iki zincir, ipimi doluyorum, buradaki zincirin içine giriyorum. bir iki üç trabzan, bir zincir arada, diğer zincirin içine giriyorum. bir iki üç trabzan, bir zincir, bir iki üç trabzan. Bakın hanımlar, burada bir iki yine üç tane küpümüz oldu. Dönüşte buraya yapacağımız için şöyle eşit bir e, herhangi bir yükseklik olmuyor. Aynı sırada devam etmiş oluyoruz. Onun için burada şimdi dönüşte geldiğimizde sıra sonunda burada da bir küpümüz olacak ve dört küp olmuş olacak. Bir zincir, köşeye geldim. bir iki üç trabzan, bir iki zincir, aynı yere tekrar batıyorum. bir iki üç trabzan, bir zincir. Bakın zincirin içine giriyorum. bir iki üç trabzan, bir zincir, bir iki üç trabzan, bir zincir, bir iki üç trabzan, bir zincir. Bakın burada da zincirimiz var. Hemen artırmadan önce, köşeden önce bir iki üç trabzan, bir zincir ve köşemizi yapıyoruz hanımlar. bir iki zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Köşemizi oluşturuyoruz. üç trabzan, bir zincir, zincirimin altından giriyorum. bir iki üç trabzan. Bakın kare olmaya başladı bile. Şimdi hanımlar bakın bir iki üç dört tane küpümüz oldu burada. Dediğim gibi sıra sonuna kadar bu şekilde bir de bir iki üç dört bir iki üç dört o şekilde devam edeceğiz. Sıra sonuna gelelim. Dördüncü, buradaki dördüncüyü de beraber yapacağız inşallah. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Köşemi yaptım. Bir zincir çekiyorum. İpimi doladım. Bakın buradaki boşluğa zincirin içine batıyorum. bir iki üç zincirin altından giriyorum. Şuraya da batabilirsiniz. Şöyle kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. Bir zincir çekip bakın şöyle eşit bir şekilde bir iki üç dört oldu. Şimdi burada bir iki zincir çekiyorum. Tekrar buradaki yuvanın içine giriyorum. bir geliş dönüşte iki tane, bir buraya bir buraya öreceğiz. Şimdi iki üç bir zincir. Burası bizim son sıramız hanımlar. Şimdi iki kenarını ördükten sonra birleştirmeyi göstereceğim hanımlar. Bu sırada şöyle beşer tane küplerimiz oluyor. bir iki üç trabzan, iki zincir, aynı yere batıyorum, köşeyi oluşturuyorum yine. Şöyle anlatayım size hanımlar. Bakın bir iki üç tane köşe artırmamız olduktan sonra zaten motifimiz bitmiş oluyor. Burası da beş tane küp olmuş oluyor şu ördüğümüz trabzanlardan küpler. Zaten anladınız, onun için biraz hızlanıyorum hanımlar. Bir zincir, Bir zincir ve köşeyi oluşturuyorum. İki zincir çekiyorum burada. Aynı yere batıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane küpümüz olmuş oldu. Şimdi e, şuraya gelince birleştirmeyi veyahut da buradan birleştirmeye başlayacağız hanımlar. Ben şimdi önce sarımı birleştirmek istiyorum. Sarıyı şöyle beyazla birleştireceğim. Bakın köşedeyim, tam artırma köşesinde, ortada. Burada bir kenarını tek birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın şu köşeye şöyle göstereyim. Köşeye şöyle batıyorum. Birleştirdim. Bir zincir. İpimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Köşemi yine örmeye devam ediyorum hanımlar. Köşeyi ördüm, hiç zincir çekmiyorum. Bakın buradaki köşeye batıyorum. Şu zincirin içine batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitledim. İpimi doluyorum. Buradaki yuvanın içine batıyorum. Küpümü oluşturuyorum. bir, iki, üç trabzan. Bakın diğer küpe geçiyorum. Şöyle sık iğne ile birleştirdim. İpimi doluyorum. Diğer boşluğa batıyorum. bir, iki, üç trabzan. Diğerine geçtim. Bakın zincirin içine İpimi doluyorum. bir, iki, üç trabzan. Beyazın içine şöyle boşluğa batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Ve küpümü bir, iki, üç yapmış oldum. Bakın karşıya yine yine buraya batıyorum. bir, iki, üç trabzan. Boşluğa batıyorum. İpimi doluyorum, köşeye batıyorum. bir, iki, üç trabzan, bir zincir çekiyorum. Bakın beyazın köşesine, ortada şöyle köşeye batıyorum, sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Sarının köşesine batıyorum, köşeyi örmeye devam ediyorum. Bir zincir. Burası tek tarafını birleştirdiğimiz için şöyle Bir zincir ve diğer küpümü örüyorum. Bir, iki, üç trabzan, bir zincir çekiyorum. Burada şöyle kaydırma tekniğiyle bunu da bu şekilde kapatıyorum ve bitirmiş oluyorum. Bu şekilde birleştirdik. Şimdi beyazı şöyle bu şekilde buraya birleştireceğim. Şu üçgene iki tarafını, beyazın iki tarafını birleştireceğim. Onun için şimdi bu köşenin bir tanesini açıyorum. Bir tane zincirimiz var. Bir zincir çekiyorum. Bakın şu köşe, şu kameramı düzelteyim. Bakın buradaki köşe alıyorum elime sarıyı, şöyle birleştiriyorum. Bir zincir, ipimi doluyorum ve köşemi örüyorum. Bir zincir hiç çekmeden bakın karşıya geçiyorum, sarıya batıyorum. Sık iğne ile şöyle birleştirdim. İpimi doluyorum. Buradaki boşluğa batıyorum. Şöyle köpümü örüyorum. Bir, iki, üç trabzan. Sarının bakın şöyle boşluğa batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum. Buradaki küp yerine batıyorum zincirin altından üç tane trabzan küpümü örüyorum. Tekrar karşıya ipimi doluyorum. İsterseniz iğne ile de birleştirebilirsiniz hanımlar. Onu da bir oradan bir oradan alarak birleştirebilirsiniz. Şöyle boşluğa batıyorum, sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doladım. bir, iki, üç trabzan. bir, iki, üç trabzan. Buradaki bakın sık zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum ve köşemi örüyorum. bir, iki, üç trabzan. Bir zincir çekiyorum. Bakın bir zincir çekiyorum. Buradaki sarının içine şöyle sık iğne ve diğer sarının içine. Bakın şu şekil. Bu sarıya önce birleştirdim. İstersek bir zincir, ben zincir çekmeden şöyle birleştirdim. Bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum ve köşemi örmeye devam ediyorum.
Veyahut da bu sarıya birleştirmeden hanımlar, pardon, buna evet bir dakika, evet birleştireceğiz sarıyla ikisi, ikisine de şöyle, burası dönemeç olduğu için diğer, bakın diğer sarının içine de şöyle birleştirdim, bir zincir çektim ve köşeyi örmeye devam ediyorum. Köşeyi dönmekte bu şekilde yapmış olduk. Bakın şimdi buradaki zincirin içine gireceğim. Burada bir zincirimiz var. Sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doladım. Yuvanın içine giriyorum. bir, iki, üç trabzan. Bakın buradakine batıyorum. Şunu şuraya şöyle karşıya bu şekilde birleştirmeye devam ediyorum hanımlar. Bakın bir karşıdaki boşluğa batıyorum. İpimi doluyorum. Şöyle küplerimi örüyorum. Karşıya batıyorum sık iğne ile ipimi doluyorum. Küplerimi örüyorum. İpimi doladım ve köşemi örüyorum. bir, iki, üç. Bir zincir çektim. Buradaki köşeye sabitliyorum. Köşelerde bir tane zincir çekiyoruz hanımlar. Bir zincir çektim ve köşemi örüyorum. Bir zincir. Burada daha devam ediyoruz. Birleştirme yerine gelene kadar hanımlar. Bir zincir. Zincirin içine girdim.
Ve kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. Bakın bu şekilde birleştirmiş olduk motiflerimizi. Burada ipimi bu şekilde şöyle zincir çekerek koparıyorum. Gördüğünüz gibi birleştirmesi de çok kolay. Çok da güzel bir. Önce yuvarlağı yapıyoruz, sonra kareye çeviriyoruz motiflerimizi. Dediğim gibi istediğiniz yerde kullanabileceğin şöyle elinizde düzeltebilirsiniz hanımlar şu birleştirme yerleri. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.